Bugün Şişli Feriköy Mahallesi Bomonti Semt Pazarı'nda kurulan, pazar günleri sabah 9'da açılan antika pazarını gezeceğiz. Eğer antika ile ilgileniyorsanız tam size göre bir pazar. Bu antika pazarında taş plaktan fincanlara, abajurlardan saatlere, pek çok şey bulmak mümkün. İstanbul'un oldukça büyük bu antika pazarında güzel vakit geçirebilirsiniz. Çevresinde mola vermek için kafeler, restoranların olduğu mekanlar var. 2010'dan beri faaliyette olan ve yüzlerce tezgahın açıldığı bu pazarda satılan ürünlerin kendine has hikayeleri var. Buraları gezerken sorduğunuzda esnafla sohbet edebilirsiniz. Bu hikayeleri dinleyebilirsiniz. Çok, çok uygun fiyatlara koleksiyonculara hitap eden parçalar var. Eski dönemlere ait Safiye Ayla'nın taş plakları mı dersiniz? Kol saatleri, akla gelebilecek her türlü eşya, fil dişinden kehribara, oltudan kukaya kadar tesbihler, yine marka gözlükler, yılan derisinden çantalar, vintage çantalara kadar bu pazarda bulmak mümkün.
Satın almanın dışında bunları görmek, hikayelerini dinlemek de insana mutluluk veriyor. Burada yüzlerce tezgah, yüzlerce esnaf var. Her esnafın kendine özgü tarzı var.
Abi sen hep burada mısın?
Sabahın erken saatlerinde gelmek antika severler için daha iyi. Çünkü en iyi parçaları satılmadan bulmak mümkün.
Tamam. Aynen.
Şey olmuştu. Tam 12.
Geldim, aldım gidiyorum, sormadım.
Burada adeta zamanda yolculuk yapıyorsunuz. Çocukluğunuzu hatırlıyorsunuz, geçmişi hatırlıyorsunuz. Anneannenizin, dedelerinizin kullandığı eşyaları burada görüyorsunuz. Kolay gelsin. Kolay gelsin paşa. Gece boyunca da açık mı?
Evet.
Gelip alışveriş yapılabiliyor.
Yapılıyor.
Akşam 10'dan itibaren mi?
İşte gece 9-10'dan itibaren başlıyor.
Evet.
Ertesi gün akşam 6-7'ye kadar devam ediyor.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Onun içine böyle küçük bir nokta açacağım.
Ünlü yazarlarla, gazetecilerle de karşılaşmanız mümkün.
Çok güzel ya.
İleriden sol, ikinci sol.
Şinanaylar, gaz lambaları.
Ne o? Kibrit. Ha, kibrit.
Kolay gelsin. Şişli Feriköy Mahallesi Bomonti Semt Pazarı'nda kurulan ve cumartesi gecesi başlayıp pazar akşama kadar devam eden bu antika pazarını gezmenizi her hafta, hatta yani sık sık gezmenizi tavsiye ediyorum. Burada bir şey almak zorunda değilsiniz. Bunları görmek, geçmişi hatırlamak, zamanda yolculuk yapmak gibi bir şey.
Hep sağdan devam et, dönelim.
Kolay gelsin. Bomonti Antika Pazarı'ndan herkese selamlar, saygılar. Hoşça kalın.